Merhaba arkadaşlar, ben Nazmi Can. Bu videoda sizlerle ICC üzerinde 5 dakikalık satranç oynayacağız. Rakibimiz Torre Atak oynadı. Evet. Henüz E4 hamlesinden korkmuyorum çünkü D5 oynayacağım. Evet, ben Şah-Hint yapısına giriyorum. Çünkü bununla videomuz var. O yüzden ne kadar çok Şah-Hint oynarsam o kadar iyi benim için. Evet, fil C4, fil E2, fil D3, fil D3'ten çıkamıyor artık tabii. Evet, bu varyantta rakip C4 karesini kontrol etmeyi başarabilirsek uygun bir şekilde durumumuz fena olmayacak. At C4 zıplayamıyor çünkü E4 piyonu boşta. Ama at C4 zıplayışını hazırlayabilir. O yüzden ben bu C4 karesini güzel kontrol etmeliyim. Örneğin fil E6 gibi bir hamleyle. Neden olmasın? Fil E6 oynayalım. Daha sonra at H5'ten F4'e aktarma fikri olabilir. Kale F D8 içimden geliyor. Hangi kale problemi burada önemli. Ben bu soruya doğru cevap verip vermemden pek emin değilim açıkçası. Evet, o zaman C4 karesine taş gelmesini yine engellemek için acaba at A5 yapabilir miyim düşüncesindeyim. Çünkü C dikeyinde bir açmaz var. Bunu kullanabiliriz. Rakibim niye atını ya da filini C4'e gelmedi acaba? Belki de ben de filmi doğru yerden gelişmedim. Evet, açılışın inceliklerini henüz yakalayamıyorum. Biraz hızlı oynamak zorunda olduğum için. Ama oyun sonrasındaki incelemede belki gün yüzüne çıkartabiliriz. Kale D7, kale AD8 gibi bir plan uygulamak istesem fil B5 de rahatsız ediyor. At H5 oynasam at C4 oynayabilir. At C4, at C4 açıkçası çok da rahatsız değilim bundan. At F4 gitmek istiyorum. Atım F4 karesinde olabilir ancak E5 sürüşü uygulanabilir miydi? Aklıma takıldı. Evet, atların ikisini de kenara gittik ama ikisi de merkez mücadelesine katkı sunmak için oraya gidiyor. Bir tanesi rakip atın C4 karesine gelmesini engelliyordu. Evet, şimdi rakibim Tahtadaki durumdan hoşnut olmadığını gösterdi. Evet, artık ne yapmamız gerektiğine karar vermek gerekiyor. G5 hamlesi zayıflatıcı olduğu kadar aynı zamanda atı koruduğu için düşünülebilir. Çünkü vezirim o atı korumak göreviyle meşgul. Ve niyeyse bunu ona vermek istemiyorum. Çünkü D dikeyindeki mücadele için vezire ihtiyacım olacak. Aynı zamanda G4 hamlesini yapmak da istiyorum bu planla. Evet, şimdi G4 oynayamıyoruz. Bu sefer alıp F4'teki taşımızı alıyor. Alıp G4 oynarsak nasıl devam edecek acaba? Denemek lazım. D dikeyini veriyorum ama inisiyatif başlattığımı umuyorum. Evet, rakibim fil F3 alırsam fil F4 oynamak istiyor. Bunu görmemiştim açıkçası. Belki at H3 oynayarak kurnazlık yapabilirim. At H3, G3, fil F3, fil H6, fil E4. Hiç emin olmamakla birlikte. Ama niyeyse at H3 çekici geldi. Evet, şimdi fil H6 alırsa E4'ü alacağım ve vezir G5'e fil G6 var. Ondan endişelenmiyorum. Ve E4 piyonunu alırsam bu benim için bir başarı sayılabilir. Evet, rakibim vermek istemedi onu. Ancak ne yapmaya çalıştığını anlamam lazım. Bu hamle fil C4 mü istiyor? Hayır. At C6, at E5 gitmeye çalışabiliriz. At D2 oynamak istiyor olabilir mi? Evet, olabilir. Vezir C6 oynasak. Vezir D8 şah çekiyor. Şah H7. At D2. Alıyoruz, alıyoruz, alıyoruz. Fil D3 ile vezirimizi düşürüyor. Peki onu beğenmedik. At C6, E6 ya da direkt at C6, at D2, E6, vezir C4, at E5. Peki. Bunu yine de oynamak istiyorum. Fil C4, at E5 var. At D2, E6 var. Yalnız sıkıntım çok fazla zaman harcamış olmam. Yine at E5 fikri var. C3 piyonu boşta ama o da filimizi istiyor. Evet, şimdi filimizi kaçmak için uygun bir zaman olabilir.
Belki kaçmadan da oynayabiliriz. Peki. Burada ikna edici bir hamle bulabilmek için zamanım yeterince fazla değil. Ama şah çekerse şah H7 oynayabildiğimi görüyorum. Evet. Rakibin F4 falan sürmesi çok beni rahatsız etmiyor çünkü şahını açacak. Vezirler tahtadayken bunu yapmak tavsiye edilemez. Şimdi basitçe rakibin zayıflıkları üzerinde baskı kurabilirim. Biraz daha sağlıklı piyon yapım var. Pozisyonumu beğeniyorum. Ancak konum kolay değil. At F3 oynarsam kötü olur mu? Hiç öyle düşünmüyorum. At F3 oynarsam kötü olmaz çünkü E5 karesine fil koymak gibi bir ya da vezir koymak gibi bir şıkkım oluyor. Bu da beni mutlu ediyor tabii ki. Şu an C3'teki piyona da saldırıyorum. Oldukça elverişli bir pozisyonum var. Vezir H2'den mat da istiyorum. Almak zorunda. Alıp alıp vezire 5 yapmama izin vermesi lazım. Veziri şah kanadına aktarmam gerekiyor. Fil D3 gibi vermeden sonra örneğin. E4 piyonu zayıf, C3 piyonu zayıf. Şahı da zayıf benim şahıma nazaran. Elimi çabuk tutarsam pozisyonda ümitli olmak için çok şeyim var. Evet, doğru hamleyi yaptı yüksek ihtimalle. File 5'ten sonra kazandığım için evet, sanıyorum tamamen kazanç oldu. Fil G2 hamlesi çift soruymuş çünkü vezir A1 hamlesinde şah H2 yoktu. File 5 vardı. Evet, şimdi inceleme zamanı. Oldukça enteresan bir Şah-Hint savunması oldu. Torre atak. Evet, bu at D2 fil G5'li yöntem. Daha sonra E3 ya da E4 sürülerek devam ediyor. Anti Şah-Hint yöntemlerinden bir tanesi. Çünkü beyazlar C piyonunu C3'te tutuyor. G7'deki fili etkisiz hale getirmek için. Evet, DC5 ve daha sonrasında fil C4 veya fil E2 hamlesi var. Evet, fil E2 hamlesi C4 karesini ata bıraktığının göstergesi rakibimizin. Evet, makineyi de açalım. Bir yerde hata yaptıysak görelim. Evet, rakibim ısrarla filini bu çapraza gelmek istemedi. Genelde bu çapraza gelmeye çalışıyorlar. C5 piyonunu istedi, koruduk. Belki burada fili doğru yerden oynamamış olabilirim. Vezir C7'den sonra.
Evet, fil E6 hamlesi belki konumun gereklerine uygun olmayabilir. Ancak niyeyse böyle oynamak istedim. Fil B7 daha doğal olabilirdi. E4 piyonunu hedef alarak. Çünkü planlarımız arasında yine fil B7 at A5 oynayıp daha sonra E4'e basmak olabilir. Rakibin hafif taşlarını E4 piyonuna bağlıyor. Ben C4 karesini bu şekilde kontrol etmek istedim. Buraya kadar her şey yolunda gibi ama burada E5 hamlesini evet belirttiğimi sanıyorum. E5 hamlesi iki sebepten iyi. Birincisi atımızı düşürmek istiyor. İkincisi merkez piyonunu alırsak fil çiftini vermek zorunda kalıyoruz ve daha kötü bir şey yoksa en azından fil çifti gidiyor. Ve bu da şahın koruyucusu, temel koruyucusu ve Şah-Hint savunmasının gururu olan G7 filinin yok olması demek. Evet, rakibim burada burayı basit geçiştirdi. Ancak E5 hamlesi çok güçlü bir devam yolu olabilirdi. Bu yüzden önce at C6 oynayıp örneğin fil F1 oynayınca belki o zaman at H5 oynamaya çalışmak daha doğal olabilir sonra bunu gelmek. Çünkü bu durumda E5 karesi artık at tarafından kontrol ediyor. Ve merkez mücadelesinin hiçbir zaman önemini kaybetmediğini hatırlatalım. Evet, burada artık siyahın pozisyonu normal. Evet, inisiyatif başlatıyorum. G4 hamlesiyle rakibin dikkatli olması gereken bir tehlike doğabilir. Evet. Pozisyonda yine at C6'ya dönmenin makine daha iyi olduğu görüşünde. Ama ben G4 oynayarak saldırıya başladım. Bu benim kendi piyon yapımı zayıflatıyor. Ancak görünen o ki rakibim hamlelerime doğru tepki vermemiş olmalı. Çünkü makineye göre burada beyazların çok küçük bir üstünlüğü olmalı. At H3 hamlesinde rakibim burada GH3 aldı ve bu da evet konumun belirsizleştiği an soğukkanlı Şah H1 hamlesiyle devam edilmeli ve fil çiftiyle oynamaya çalışmalı diyor makine. Bu pozisyonu uygun görüyor. Şu an F4 yapılamaz çünkü E4 piyonu boşta. Evet, oyundakine göre daha iyi diyebiliriz çünkü makine değerlendirmesinin yanı sıra oyundaki gibi şahı tehlike altında değil. Bizim çünkü beyaz kareli filimiz orada büyük tehlike yarattı. Evet, bundan sonrası gerçekten belirsiz. Özellikle az zamanda kolay oynanacak bir pozisyon değilmiş gibi görünüyor. Burada fil F4 hamlesini ben de görmedim. Böyle bir sadeleştirme hamlesiyle konum eşitlenebilir. Bu oyun sonunu kazanmak güç gibi duruyor.
Evet, bundan sonra rakibin F4 hamlesinin bana zarar vermeyeceğini düşündüm. Çünkü şahın etrafında zayıf kareler oluşturuyor bu hamle. Ve her ne kadar rakip taşları özgürleştirse de riskli olabilir. Örneğin F4 piyonu tehlike altında kalabilir. Ve rakibin burada tam olarak neye hizmet ettiğini bilmediğim vezir E8 A8 manevrasını oynadı ve bundan sonra şimdi şahı da zayıf artık. Evet, fil D3'e ben E piyonu bloke etmeyi düşünmüştüm vezir E5 ile. Ama makine vezir D6 diyor. Vezir E5 niye kötü? Vezir A'dan asla mat edemiyorsun diyor. Çünkü G5 karesinde veziri aktarmak zor değil. Kolay değil. Vezir A7. Ama yavaş yavaş aktarmaya çalışırsak evet, işler oldukça karışıyor. Hesaplaması kolay değil. Evet, şimdi almak istiyoruz. Fille korursa vezir böyle gelebilir ya da E5 piyonunu. Şu an alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Vezir B8'den koruyor. Evet, enteresan bir durum var. Fil F1'de çok güzel bir manevra var. Fili geriye çekip daha sonra vezirle bitirme hamlesi. Evet. Öğretici bir hamle. Çünkü fil G2 oynarsa vezir G6 var. Evet, artık vezir atağa katıldı. Bundan sonrası zor diye düşünüyorum ama fil G2 hamlesi doğru sandığım yanlış bir hamle. Hemen çünkü bundan sonra oyun bitiyor. Makineye göre vezir A7 daha fazla savunma şansı verirdi. Çünkü burada hemen bitiriş yok. Sanıyorum vezir H5 oynayıp şunu tehdit edersek de rakibimiz fil F4 oynayarak filini G3'e oturtma fikriyle oynuyor. Ve hala oynanacak bir pozisyon var. Yine file 4 alıp vezir F3 istersek bu sefer de fil G2, vezir G6 ya da fil G3 var. Ve hala beyazlar savunabiliyor. Ancak fil G2 hamlesinden sonra vezir A1 ve artık şah H2'ye file 5 var. Ve fil F1'e file 2 ve file alıyoruz. Daha sağ atak devam ediyor. Rakibimi terk etti. Şimdilik çok teşekkür ediyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.